Hulusi, Fatma.
Efendim.
Ben bu şekeri şimdi kumun içine saklayacağım. Siz de bulacaksınız, tamam mı? İlk bulan bu şekeri alır. Kapatın gözünüzü. Bakmayın, tamam mı? Hadi gelin bakalım. Hadi çabuk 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 çabuk.
Nerede anne?
Neredeymiş bu şeker? Hii, ay kaybettiniz şekeri. Hadi Hulusi hadi.
Ya benim yaklaştığım yere bakma.
Hadi çocuklar hadi hadi. Çabuk çabuk çabuk. Kim bulacak acaba şekeri? Hii, Hulusi buldu. Hulusi şekeri buldun. Çocuklar ne oldu size? Neden böyle duruyorsunuz? Sizin gücünüz mü bitti? Süt mü istiyorsunuz? Ben size süt getiriyorum, tamam mı anneciğim? Bekleyin burada beni. Alın bakalım çocuklar, sütünüz geldi. İçinde güçlenin, tamam mı? Hadi bakalım için. İçin bakalım çocuklar, için güçlenin. Tamam, bırakın artık. Bakalım gücünüz yerine gelmiş mi? Zıplayın bakalım. Oo, gücünüz yerine gelmiş çocuklar. Hulusi de zıplasın. Hulusi de güçlenmiş. Hulusi, Fatma. Ne yiyorsunuz anneciğim?
Efendim? Uzun şeker. Yiyoruz.
Hadi yiyin bakalım. Tadı nasıl?
Hmm. Çok güzel.
Güzel mi tadı? Afiyet olsun.
Sağ olun. <laughs>
<laughs> Hulusi, anneciğim sana bir poşet abur cubur aldım.
Oley!
Bakalım mı neler almışız?
Bakalım.
Hadi açalım. Bir tane cips almışız. Başka?
Bir tane daha değil.
Oo, bir tane daha cips. Aa, ne olmuş ona? Kim yemiş Hulusi?
Bilmiyor.
Kim yemiş anneciğim onu?
Abim mi?
Bilmiyorum ki. Tamam, dökmeden koy kenara.
Ne gitti? Ana bunu da
Hey, aa, onu da yemişler.
Tamam mı?
Kedi maması mı?
Evet.
Hayır anneciğim, mısır.
Evet.
Baharatlı mısır.
Evet, bakalım. Acılı cipsi.
Vay.
Acılı cipsi.
Başka ne var anneciğim?
Anne onu da yemişler.
Aa, kim yemiş bunları ya? Hulusi. Neredeymiş bu Hulusi? Aa, kutudan ses geliyor. Hulusi. Ah, araba çıktı içinden. Hii, bir sürü araba çıktı. Hii. Hulusi orada mısın? Ses ver. Ah! Ay Hulusi orada mıydı? Beni korkuttun sen. Anneciğim çok korktum. Korkuttun beni. <laughs> Ay çok güzel olmuş saçın.
Saçımı bağladım ben. Anne kork.
Çok korktum anneciğim, neden ses vermedin?
İşte anne.
<laughs> Korkuttun beni. Hulusi ne yapıyorsun anneciğim orada?
Ne kendime yapıyorum.
Nesquik mi yiyeceksin? Hadi doldur bakalım. Açabilecek misin? Dur yardım edeyim sana. Hulusi doldurabilirsin. Hulusi canı Nesquik çekmiş. Tamam biraz da öbürüne doldur. Tamam yeter anneciğim, çok doldurdun. Biraz da öbürüne doldur, ablaya da verelim. Hii, döktün hep. Hulusi ne yaptın? Hazır mıyız çocuklar? Hulusi ile başlıyoruz. Hulusi geliyor. Atla. Ay. Atlayamadın Hulusi. Sıra Fatma'da. Başla Fatma. Oo, Fatma atladı. Aferin. Aa, ne yapıyorsun orada?
Anne burada bir tane kutu var.
Nerede çıktı o kutu?
Sipariş ettim.
Ne sipariş mi verdin? Ne var peki bunun içinde? Aç bakalım ne varmış. Ay Hulusi girmiş içine. Ne yapıyorsun sen Hulusi orada?
Birisi
Hulusi ne yapıyorsun orada? Çık bakalım oradan.
Çıkamıyorum.
Hulusi nasıl girdin oraya?
Abla beni gizletti. Nasıl çıktım?
Çık bakalım.